Son dönemlerin en çok takip edilen dizi projelerinden olan Yargı, geçtiğimiz aylarda sezon finali bölümüyle izleyicisinin karşısına çıkmıştı. Ceylin ile Ilgaz'ın duygusal kavuşması ile yaz tatiline giren dizinin yeni sezonu sevenleri tarafından heyecan ile beklenirken, hayal kırıklığı yaşatan yeni bir gelişme yaşandı. Yargı dizisinin yeni sezon çekimlerine dair şok eden bir karar verildi. İşte ayrıntılar. Eylül ayında üçüncü sezonu ile izleyicisinin karşısına çıkması beklenen Yargı dizisinde yeni bir gelişme yaşandı. Ağustos ayında yeni bölümlerin çekimleri için sete çıkacakları düşünülen oyunculara yeni bir kararın bildirildiği öğrenildi. Edinilen bilgilere göre çeşitli sebeplerden ötürü dizinin yeni bölüm çekimleri Ağustos ayında değil Eylül ayında gerçekleştirilecek. Dolayısıyla yeni sezonda Eylül ayının başında değil daha ileri bir tarihte başlayacak.